Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Süreç içerisindeki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz ki iki bin yirmi üç yılı için L G S sınav sonuçlarımız açıklandı. Açıklandığı an gerekli bilgilendirmeleri sizlerle paylaştık. Şimdi ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından paylaşılan verileri ifade etmiş olacağız. Yapılan açıklamaya baktığımız zaman bir milyon otuz bin yüz doksan beş öğrencinin girdiği L G S kapsamındaki merkezi sınava katılım oranı yüzde seksen iki olarak karşımıza çıkmaktadır ve sınava katılan beş yüz altmış iki öğrenci tüm soruları doğru yanıtlayarak beş yüz tam puan almıştır. Testlerdeki net ortalaması geçen yıla göre bir artış göstermektedir. Bu duruma ek olarak tercih ve yerleştirme kılavuzu yirmi altı Haziran tarihinde yayınlanacak arkadaşlar. Bizleri takip ediyorsanız zaten gerekli bildirimleri almış olacaksınız. Takip etmiyorsanız da mutlaka takipleşelim. Çünkü bizler sizlere faydalı olacak içerikler üretmeye çalışıyoruz. Tercihlerimiz ise üç on dokuz Temmuz tarihleri arasında yapılacaktır. Doğru tercih nasıl yapılır, bu konularla ilgili videolar sizlerle paylaşılmış olacaktır. Herhangi bir problem yaşamadan online olarak sistem üzerinden başvurularınızı gerçekleştirmiş olacaksınız. Tercihlerimizi yaptık. Peki sonuçlarımız ne zaman açıklanacak? yirmi dört Temmuz bizler için belirleyici olacaktır. Diyelim ki yerleşemedik, tekrardan tercih yapacağız. Yerleşene kadar işlemlerimiz devam edecektir. Ben her aşamada zaten sizleri bilgilendirmiş olacağım. L G S süreciyle ilgili aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek diğer arkadaşlarımızla bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı ihmal etmeyin. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.